Herkese merhabalar. Tarihler dört Ağustos iki bin yirmi dört, bugün günlerden pazar. Öncelikle bu kadar uzun ara verdiğimiz için üzgünüm. Teknik bir arızadan dolayı bu kadar uzun ara verdik. Lütfen YouTube kanalımıza kapanmadan YouTube destek olun. Kısa kısa öne çıkan, gözümüze takılan haberlerden bahsetmek istiyorum. Apollon Tapınağı artık bizlere emanet. Tarihi ve turistik değerimiz Apollon Tapınağı yüz yirmi yıldır Alman kazı ekibinin kontrolündeydi. bin dokuz yüz dört yılından bu yana kazı ekibi, hatta iki bin yirmi birde bu iki bin üç yüz yıl sonra kazı başkanı Helga Bumke'nin öncülüğünde sütunlarda bir restorasyon çalışması yapılmıştı. Ama sen orada bir beton var falan diyorsun, bir şeyler diyorsun. Çok sen başarılı bulmadın mı?
Şimdi orada sütunun bir tanesinde böyle çok kaba bir beton dökülmüş. Ama daha sonra o tekrar sökülüp farklı bir modda düzeltilir mi bilmiyorum. Ama şu anki görüntüsü hiç o sütunun aslına uymayan böyle bir e, kaba bir beton döküm durumu var.
Ama en azından Alman kazı ekibinden Türk e, kazı ekibine geçmesi bence kıymetli. yüz yirmi yıl sonra Millet Müze Müdürlüğü'ne emanet. E, keyifle paylaşıyoruz bu haberi. E, yani Didim Apollon Tapınağı'nın restorasyon ve güçlendirme, bazı alanlarda prehistorik dönemlere gittiğine dair doğrulama kazıları artık Millet Müze Müdürlüğü kontrolünde. Birbirinden değerli arkeologlara ve alanında uzman kişilere başarılar diliyoruz. Dileriz Alman kazı ekibini aramayız.
Evet.
Bu arada yine böyle kültürel, tarihi ve turizmle ilgili Afrodisias Antik Kenti'nde bir Zeus başı bulundu. Ee, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy yaptı açıklamayı. Times'ta kapak oldu. Diliyorum ki Didim'in ve Aydın'ın tarihi ve turistik tanıtımına katkı veren eserlerden olsun. Sosyal medyada en çok neler konuşuldu diye baktık, böyle bir editledik. Saatler süren su ve elektrik kesintilerinden şikayetçi herkes. Sosyal medya her yaz aynı şeyi yaşıyor.
Evet.
Didim'in nüfusu dört katına çıktığı, beş katına çıktığı günlerde e, saatler süren insanlar, üstelik de mevsim normallerinin çok üzerinde sıcaklar yaşarken e, su faturaları bu kadar yüklü, elektrik faturaları bu kadar güçlü gelirken e, susuz ve elektriksiz kalmak insanlara e, <laughs> sosyal medyada paylaşım sebebi oldu. Ee, en çok neler konuşuldu bu hafta diye baktığımızda Didim Belediyesi'ne ait haftada bir kere kurulan cumartesi pazarında bulunan tuvaletler çok konuşuldu. Tuvaletlerin kirli, hijyenden uzak olması ve bakımsızlığı vatandaşın dilindeydi.
Şimdi aynı konuda arkadaş haberler yapan e, arkadaşımız orayı çektiği için o haber oldu ama aynı durum Didim'e hiç yakışmayan otogarla ilgili de aynı problem var.
Hı hı.
Yani arkadaşımız otogarın V C'sine gitseydi orada aynı ilkel şartlar mevcut. Dolayısıyla iki tarafta Didim'e yakışmıyor. Buranın bir an önce ıslah edilmesi lazım.
Aslında toplu kullanım alanlarında da bir sıkıntı var. Yani toplu kullanım alanlarındaki sahildeki tuvaletler de kötü.
Baktığımız zaman toplu kullanımlardaki, okullardaki tuvaletler de çok kötü. Biz toplu kullanımı galiba beceremiyoruz.
Kesinlikle doğru. Ee, zaten o bilinç henüz maalesef temizlik imandandır diyen bir dine mensup olan vatandaşlar olarak o kısmı biraz atlıyoruz. Ben bunu daha önce görev yaptığım Ticaret Odası'nın kültür merkezinden de biliyorum. Her program, her konser sonrası o tuvaletlerin hali e, berbat bir şekilde kalıyordu.
Medeniyetin göstergesi e, tuvalet kullanımı. E, burada yeri gelmişken söyleyeyim, belki burayı keseriz, hani belki başka bir yerde kullanırız. E, çocuklara bütün bir yıl okulda hijyen eğitimi, temizlik eğitimi veriliyor. İşte <clears throat> temiz olmaktan, e, bakımlı olmaktan bahsediliyor ama okul tuvaletlerinin hali çok ortada.
Evet.
Yani söylenenle yapılan birbirinin e, karşılığını bulmuyor ve bizce medeniyetin göstergesidir tuvaletler. E, bu arada bir başka haberimiz daha var. Didim Balıkçılar Çarşısı'nda aylardır bozuk olan bir asansör var. Şimdi özellikle e, belediyenin hizmetleri daha ekonomik, daha indirimli olduğu için ve belki eskisi kadar insanlar restoranlara gidemedikleri için Balıkçılar hali, Balıkçılar Çarşısı daha ilgi çekiyor.
Evet.
Fakat belediye buradaki asansörü yapmayı, onarmayı reddediyormuş. Böyle bir sıkıntı var. Yani esnaf telefon açıyor, lütfen gelin buradaki arızayı giderin. Yaşlılar ve engelliler çıkıp yiyemiyorlar diye. Ee, herhalde kamu tasarrufları tedbirleri kapsamında mı?
Vallahi AK Parti hükümetinin yapmış olduğu tasarruf tedbirleri şeyine en çok uyan belediye C H P'li Didim Belediyesi.
Aynen. Şimdi sokak hayvanlarına yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu da yapılmak istenen değişiklik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok konuşuldu. Bütün ülkede çok konuşuldu.
Pardon, koruma kanunu kelimesi biraz bence yanlışlıkla oraya yazılmış. Korumama kanunu diye düzeltebiliriz.
Aynen. Koruma Kanunu'nda öldürmeyi yasaladılar, oyladılar. Ee, bütün meclis, vekiller, herkes bunun mücadelesini verdi. Muhalif kanattan özellikle çok e, mücadele verildi. E, Didim de verdi bunun mücadelesini. Dihat e, bir eylem yaptı, sokak hayvanlarını yaşatacağız diye. Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay da geldi, orada bir söz verdi kalabalığa. Biz de oradaydık. Görüntüleri izleyelim.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. O kadar haklı, o kadar doğru bir e, tepki ortaya koyuyoruz ki hiçbir canlının elinden yaşam hakkını almak kimseye bırakılamaz, mümkün de değildir.
Hayvanlarımıza, tüm canlılarımıza, şu ağacımızdaki dallara bile sahip çıkmak zorundayız. Onların yaşam hakkı var. Kaldı ki bizimle beraber yaşayan canlılarımıza, dostlarımıza sahip çıkmak zorundayız. Bu anlamıyla da zaten gerekli desteği gösteriyoruz ve hep birlikte de bunu e, başaracağız. Sevgili dostlarımız ve sizlerle beraber ne diyoruz? Kısırlaştıracağız, sahip çıkacağız ve yaşatacağız. Onlara meydan vermeyeceğiz. Diyorlar ki sokakta bir köpek bir insanı ısırdığında belediye başkanları bundan sorumludur. Öyle değil mi? Biz bütün canlılarımıza sahip çıkacağız. Sadece onlar ısırmıyor ki kimseyi. Öyle değil mi? Biz diğerlerinin diğerlerinin sahiplenilmesini ve diğerlerinin e, yaşam haklarının elinden alınmasını istiyoruz o zaman. Öyle değil mi?
Evet, Hatice Hanım e, sözünde duracaktır, inanıyorum. E, sokak hayvanları ile ilgili hassasiyetimiz güçlenerek devam edecek.
Bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Bütün Türkiye mecliste yapılan oylamaya kilitlenmişti. İşte kimler fire verecek, hangi parti ne kadar fire verecek.
Uyumadık, hepimiz bekledik yani meclisi.
Şimdi kendi şahsına münhasır bizim Aydın milletvekilimiz olan e, Hüseyin Bey oylamada yoktu. Öğrendik ki aynı gün Aydın'da bir düğündeymiş. Ha, sokak hayvanları açısından büyük bir kayıp mı? Değil. Bence ağızları, dilleri olsaydı sokak hayvanları da kendilerini Hüseyin Yıldız'ın korumasını istemezdi. Yeter ki o zarar vermesin, yeter. Ama bu ayıp da bana göre hem Aydın'a hem de Hüseyin Yıldız'a hem de partisine yeter.
Yakışmadı.
İnşallah partisi bu konuda bir disiplin soruşturması açar.
Yani hiç fire vermemesi gerekiyordu e, toplumun bu kadar hassas uç noktalarında. Şimdi zaten Didim'de e, hayvanseverler çok fazla, yaşayan yabancı çok fazla olduğu için e, özellikle tatil beldelerinde e, bu durum daha da sıkıntılıdır diğer il ve ilçelere göre. Neden? Yazın gelip alıyorlar, kışın giderken hayvanları bırakıyorlar, gidiyorlar. Hani böyle bir denge var. Evet, çok seveni de var ama bizim buradaki e, sıkıntılarımız, zorluklarımız da bu konuda farklı. Ama biz yanıldık. Biz dedik ki M H P oylamayacak, girmeyecek. Ee, biz kendi aramızda böyle konuşuyorduk.
Ama yine de en çok fire veren parti oydu.
Yani yine fire verdi ama yine de e, yakışmadı yani.
Şöyle söyleyeyim, e, toplamda yüz millet,
O konuşmaya yakışmadı. Bahçeli'nin konuşmasına yapılan iş yakışmadı.
e demek ki partide de çok fazla sözü mü geçmiyor artık, ne bileyim. Onu da siyasilere bırakalım o bölümü.
Aynen öyle.
Ee, Didim Belediyesi Kısırlaştır, Aşılat ve Yaşat e, etkinliği yapıyor. Bu yeni değil, her yıl yapılan bir etkinlik. Tek tek okumak istiyorum isimleri. Didim Hayvanları ve Doğayı Koruma Derneği, Care of Didim, bu İngiliz e, grup, bunlar çok e, aktifler. E, Azigos Veteriner Kliniği, Tüylü Dostlar Veteriner Kliniği, Yakamoz Veteriner Kliniği'nin destek verdiği ameliyatların Didim Belediyesi hayvan barınağında yapıldığı e, ve biz böylelikle hayvanlarımızı ıslah etmeye çalışıyoruz. Bu haftanın gündemi hayvanlardı. Uzun sürede böyle gidecek gibi görünüyor. Ee, bir en çok e, basında karşımıza çıkan haberlere baktığımızda şimdi Mavişehir'de Sedefkoy'da yüzlerce balık öldü, sahile vurdu. O balık, ölü balıkların kokusu oradaki esnafı, insanları çok rahatsız etti. Keşke böyle haberler paylaşılmasa ama e, mahalle muhtarı Muhtar Öksem e, konuyla ilgili olarak Ramazan Öksem e, iki bin yirmi yılında ben bunu dile getirmiştim. Sayın Valimiz buraya geldiğinde, Didim'e geldiğinde bilgilendirmiştim. Ne zarar var balık çiftliklerinin demişti. Alsın görsün işte zararını demiş. Tamamen balık çiftliklerinden kaynaklı e, bir durum.
Ama o vali yok şimdi.
Aynen öyle. <laughs> Gelen valiler gidiyor ama ölü balıklar yine kıyıya vuruyor. Yine bizler rahatsız oluyoruz. Ee, balık çiftlikleri patladığında ya da zehirli balıkları bıraktıkları zaman Didim bu çevre kirliliğini yaşıyor maalesef.
Evet.
Yine Mavişehir demişken Mavişehir Pazarcı e, Esnaflar Derneği Başkanı Şemsettin Aslan bir çıkış yaptı bu hafta. yüz altmış dört tane esnaf aralarında imza topluyorlar, Didim Belediye Başkanlığı'na taleplerini iletiyorlar. Efendim talepleri ne? Bir saat için elli lira olan otopark ücretinin çok yüksek olduğunu, işte pazarda bir kilo domatesin otuz lira olduğu yerde ışık yok, otopark ücretlerinin yüksek olmasından kaynaklı mağduruz. Işıklandırma, güvenlik ve kamera sistemi dahi yokken alınan bu otopark ücreti çok yüksektir. Mavişehir'e insanlar gelsin diye uğraşırken e, belediyenin bu konuda çözüm üretip üretemeyeceğini bilmiyorum. Otoparklarla ilgili toplu bir karar alınma sürecine girmesi gerekiyor.
Şimdi birçok turistik bölgede, Çeşme gibi birçok yerde belediye sınırları içindeki bütün otoparklar ücretsiz. Şimdi medyatik olan haberleri Kuşadası Belediyesi'ni takip eden Didim Belediyesi, onu yaptıklarını e, tatbik eden e, Didim Belediye Başkanı nedense böyle daha faydalı işler oldu mu pek takip etmiyor. Kuşadası'nı takip ettiği kadar Çeşme'yi de takip ederse ilçe sınırları içindeki bütün otoparkların ücretsiz olduğunu görür. Zaten sosyal demokratlık da bunu gerektirir. İnsanlar arabayla Mavişehir'e gidip sonra çantasına koyacak hali yok arabasını. Bu ama bu konuda bir şanslı var.
Hatice Gençay Başkan daha önce meclis üyesi olduğu dönemde tek ilgilendiği tek konu Mavişehir Pazarı'ydı. Yani oranın bütün tabiri caizse incini cincini bilen bir kişi. İkinci bir şansları da meclis üyesinin bir tanesinin orada esnaf olması. Bence e, Mavişehir esnafı yanlış yerde çözüm arıyor. Yani bir oranın her şeyini bilen bir Hatice Başkan var. İçeride esnaf olan bir meclis üyesi var. E, daha imza toplamanın bir anlamı yok. İkisini bir araya getirecekler. Üçlü bir toplantıyla sorunları çözecekler.
Diliyorum öyle olur çünkü esnaf zaten sezon iki ayın e, kaç günü hani kazanır hale geldik. E, gerçekten otopark ücreti hem çok hem zaten otopark sıkıntısı var. Didim'in çok ciddi bir otopark sıkıntısı var. E, eğer Mavişehir'e bir, bir kısım giderse Altınkum'da rahatlar mı? Yani Altınkum korkunç otopark e, sıkıntısı yaşıyor.
Altınkum'la Mavişehir'e gidecek olan kitlenin gidiş amaçları farklı. Şimdi orada da eğlence mekanları daha fazla olsa, belli bir bölge bu iş için ayrılmış olsa olabilir. Ama orada çok kısıtlı ve sadece o bölge halkına bile zor yeten mekanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdilik e, o bir plan dahilinde mümkün değil.
Mavişehir'le ilgili ben hep şunu söylüyorum. Didim'in Mavişehir gibi bir kıymeti var. Yani güneşin en güzel doğduğu, en güzel battığı yer, manzarası gerçekten bir turistik ilçede o doğası çok bozulmamış, çok yapılaşmamış, çok kıymetli. Ve Mavişehir'i de pazarıyla, mantısıyla anmayalım. Yani daha çok insanlar oraya gitsin, güneşiyle, turizm değeriyle analım. Mavişehir'i yeniden yapılandıralım. Buradan da ifade etmiş olalım. Mavişehir'le ilgili biz markalaşma adına, Mavişehir'in markalaşması adına daha güçlü çalışmalar bekliyoruz. Şimdi Didim'de dönem dönem gerçekleştirilen ve bir türlü sürekli hale getirilemeyen Zeytin Festivali için de yine yeniden bir adım atıldı yeni yönetimle birlikte. Biz bunu bir önceki programda dile getirmiştik.
Evet.
Ee, bu anlamda mutluyuz. Bir önceki programda dile getirdiğimiz iki durum karşılık buldu.
Şimdi kreş fiyatlarının geri çekilmesi bu konuda önemli bir...
Geri çekilmedi ki çekileceği deklare edildi.
E,
Henüz.
artık biz onu çekildi kabul edelim.
Evet.
Hatice Başkan'ın ağzından çıkan kelimeyi biz oldu olarak sayıyoruz. Ama kesin rakamın ne olacağı konusunda daha henüz bir karar alınmadı ama ben yine de en azından bir yüzde otuz indirim bekliyorum.
Kreş fiyatlarında iyileştirmeye gideceğini söyledi Hatice Başkan gazetecilerle yaptığı toplantıda.
Evet.
Bununla ilgili de konuşalım sonra. Toplantıya dair not alalım. Bu toplantıdan vereceğimiz notlar var. Hızlı hızlı geçiyorum ben haberleri. Didim'de bir buçuk milyona yakın zeytin ağacı varmış. Didim Belediyesi üreticinin ve tüketicinin yanındaki duruşumuz Zeytin Festivali ile devam edecek açıklaması yaptı. Ee, festivalleri ayırıyor mu, neye göre karar veriliyor bu durum bilmiyorum. Altınkum Yazarlar Festivali de sorunlu başladı ama devam ediyor. Ama Dahot'un da bir festivali var ve Dahot'un e, festivaline yine belediyenin tavrı, tepkisi değişmedi.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Lavanta Festivali'nin Didim için tıpkı geçmişteki vegan festivali gibi saçma olduğunu düşünenlerden biriyim.
Hı hı.
Çünkü lavanta dediğiniz her yerde var. Size özgü bir şey olması lazım. Yani Didim'in lavanta festivali yapmasıyla e, Kırıkkale'nin Hamsi Festivali yapması arasında bir fark görmüyorum. İkisi de saçma bir durum. Diğer bir konu Zeytin Festivali. Bugün Türkiye'de açık konuşalım. Tamam, Didim'de belli bir oranda zeytincilik var, imalathaneler var, küçük çaplı fabrikalar var ama bugün Türkiye'de hala zeytin denince başka yerler akla geliyor. Bugün ulusal marketlere girin.
Ama Ayvalık akla geliyor, işte başka bir yer akla geliyor. Ama Didim'in de zeytin kalitesi yüksek. Yani şöyle müdür? Ee, buranın havasının bu nemsiz, rutubetsiz olması <clears throat> ya yok, eksik işte, yani tanıtılmıyor.
Tamam da kime tanıtıyorsun? Yani zeytin festivali, Didim'de zeytin festivali var diye gelen kaç kişi var? Alaçatı'da ot festivali var diye giden kaç kişi var?
Alaçatı da durduk yere başlamadı.
Şimdi dem
Alaçatı da emek verdi bu festivallere de böyle devam etti.
tamam ben de diyorum ki zeytin denince hala senin Didim'le alakalı markaların ulusal marketlerde yerini aldı mı? Yok. Türkiye'de zeytin denince akla gelen yerlerden biri misin? Yok. Festival dediğin şeyin amacı bu. Anma günü yap, tanıtım günleri yap.
Festivali yanlış kullanıyoruz.
Bak tanıtım günleri yap, fuarlarda ağırlık ver.
Hı hı.
Zeytinle ilgili tarım fuarlarına katıl. Bunlara eyvallah.
Yurt dışından da geliyor ama konuklar Zeytin Festivali'ne, yani İtalya'dan.
Ama şimdi ama profesyonel konuklar onlar.
Hı hı.
Festival deyince festivalin <laughs> anlamı ne? Biz Rio Festival'in deyince oraya giden bilim adamlarını mı konuşuyoruz?
Festival daha büyük, daha geniş, daha kapsamlı etkinlikler.
Ya şimdi adı festival olması yanlış. Ben bir kere adını bahsediyorum. Tanıtım günleri de, farkındalık günleri de, ama bu festival değil. Yani her şeye de hani ota çöpe de festival demenin,
Ya ona bakarsan Didim, Dünya Didim'i seviyor festivali yaptı Didim Allah aşkına.
yani herkes elinde Google'da haritada Didim arıyordu.
Yani hani Didim'i komşuları bile sevmiyor.
Didim nerede diye.
Didim'i Didimliler sevsin yeter festivali yapalım.
Bak ben bu Didim'e gelen, bunu en iyi buradaki postacı arkadaşlar da e, teyit edecektir. Didim'e gelen postaların birçoğunda hala Didim İzmir, Didim Muğla yazıyor. Hala eski haritalarda Yenihisar diye geçiyor. Yani hala devlet kurumlarının birçoğu Yenihisar Şubesi diye hala faaliyetlerini sürdürüyor. Yani festival ismi yanlış. Yani ben yapılan etkinliğe karıştırıyorum. Ha bunun yanında Davut'la ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Davut Festivali bir dernek başkanının tamamen <coughs> samimi duygularla başlattığı ama bütün Didim halkının benimsediği ve bütün işte festival denen olayın özüne en yakın festival.
Hı hı. Evet.
Bütün dünyanın çeşitli
yediden yetmişe katılımcısı var bir kere.
ya
Yurt içinden yurt dışından katılımcısı var.
aynen
Didim'in en kapsamlı işlerinden, etkinliklerinden biri.
ya halkın katılımının en çok olduğu festival Davut Halk Oyunları Festivali.
Didim Belediyesi'nin Dahot'a karşı tavrını anlayamıyoruz ve açık açık soruyoruz. Dahot Festivali'ne destek vermeniz için Dahot ne yapmalıdır?
Ya da şöyle söyleyelim, bu Dahot Başkanı Sayın İlyas Aydur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir önceki dönem belediye meclis üyesidir. Partilidir. Şu anki meclis üyesi ve birçok partiliden daha önce partilidir.
Hı hı.
Samimi partilidir. Dahot'un yaptığı eylemlerle ilgili, e, festivallerle ilgili bugüne kadar ulusal veya yerel basına yansıyan herhangi bir olumsuzluk yoktur. Tabiri caizse sikinti nerede? Bunu e, birilerinin çıkıp açıklaması lazım.
Cezalandırılıyor resmen e, Dahot.
Burada da yeni kültür müdürünün bana göre sınıfı geçip geçmeyeceği, gerçekten kültür müdürü mü değil mi, yoksa birilerinin e, taşıma suyu mu? Burada ortaya çıkacaktır. Eğer gerçekten kültür müdürü ise böyle bir festivale sahip çıkacak, diretecek, beceremiyorsa da gidecek.
Şimdi şöyle, e, gerçekten Didim'i tanıyan, bilen, festivalin doğduğu günü, gelişimini, bu büyüdüğü halini gören birisi e, dışarıdan vatandaşlar destek olmak istiyor. Yani festivale Dahot şu an biliyorsun hani belediyeden bir şey de istemiyor. Nakdi bir yardım istemiyor. Biz bunu söylerken Dahot ha, teknik yardım istiyor.
Teknik yardım istiyor.
Yani Dahot demiyor ki ben illa şu kadar para istiyorum, bana bu kadar destek ol. Dahot'un
Sandalye istiyor, bariyer istiyor, sahne istiyor.
bariyer istiyor, basit şeyler istiyor yani. Dahot ilgi istiyor. Bu kadar. Yani sahiplenilsin istiyor.
Sahiplenmek istiyor.
Ee, bunu takip edeceğiz. Ee, Dahot'u bırakmıyoruz çünkü Dahot kıymetlimiz. Dahot gerçek anlamda Arif Bey'in de dediği gibi festivale en yakın festivali yapan.
Sadece takip etmeyeceğiz, talep de ediyoruz. Dahot Festivali'ne Didim Belediyesi bütün imkanlarıyla destek vermelidir. Dahot Festivali Didim'in festivalidir.
Neyse devam edelim yine. Bunu takip edeceğiz. Yazarlar Festivali başladı. Her zaman olduğu gibi insanlar geliyorlar. Yazarların kitaplarını okumadan onlarla fotoğraf çektirip <laughs> devam ediyorlar. E, diliyoruz ki gerçek anlamda karşılığını bulsun. O kitaplar okunsun. Yani Yazarlar Festivali'nde yazarlar e, sosyal medyada fotoğraf paylaşılması için gelmiyor. Lütfen o aldığınız kitapları da okuyun. Biraz tarım haberlerine baktım, böyle bakındım.
Ha, pardon Umut'cum, bu arada bir şey söyleyeyim.
İlçe Tarım ve Orman tabii.
Ee, daha fare doğurdu. Yani Yazarlar Festivali kent meydanına alınacaktı, alınmayacaktı. Yok bina çürüktü, yok şu. En sonunda bir tane e, taziye çadırı oraya kuruldu. Rengiyle beraber de müsait. Yani yine Didim'e yakışmayan ortaya son günde
Durduk yere mevcut yapıyı yok edip
e, durdu, aynı durduk yerde mevcut yapıyı yok edip yine dediğim gibi daha fare doyurdu. Ee, bir taziye çadırını oraya son dakikada koydular. O da festival değil.
Şimdi şöyle, <clears throat> var olan şıklığı bozup yok edip taziye çadırı koyunca tabii üzülüyoruz biz bu hale. Yani bu, bu, bu tarz işler Didim'in tanıtımı için yapılan işler. Bu tarz işler, bunu Didim'in tanıtımına dönüştürebiliyorsak aferin bize. Dönüştüremiyorsak yuh olsun bize. Devam ediyorum. Didim İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Akyeniköy'de e, çiftçileri toplamış bir bilgilendirme toplantısı yapmış. Toplantıda Didim'in en önemli gelir kaynağı olan pamuk ve zeytin konusunda çiftçilerin sorunları dinlenmiş, taleplerini almışlar ve ilaçlamayla ilgili ve teknik olarak bilgilendirme vermişler. Bunu çok kıymetli buluyorum ben. Köy muhtarlarının da katıldığı özellikle su ve e, iklim değişikliği sonrası maalesef insanlar gibi bitkilerin de e, yapılarında değişiklik oldu.
Evet.
Sık sık bu bilgilendirmelerin yapılması gerekiyor. E, üreticinin bu anlamda desteklenmesi gerekiyor. Aferin Akköylüler, e, çok güzel bir şey yapmışlar. Köy muhtarı olası bir yangın için köydeki gençleri toplamış. Akyeniköy'de o yangın olması ihtimali olan muhtarımız Birol Bıçakçı gençlerle birlikte orman haftasında traktörle e, koruluğu sürmüşler. Yangına karşı mini bir tatbikat gerçekleştirmişler ve yangın çıkması durumundaki çer çöp ne varsa toparlamışlar. Gerçek bir e, imece usulü yapılan bir çalışma.
Kutluyoruz.
Muhtarımızı Birol Bıçakçı'yı ve Akköylüleri ve Akköylü gençleri kutluyoruz. Zeytin sineğiyle mücadele, sıvı gübre promosyonu e, ve zirai ilaç ve gübre ambalaj atıkları toplanmasına dair bertaraf projesi çiftçilerle yürütülen ve devam eden İlçe Tarım Müdürlüğü'nün e, takibinde olan konular basında son derece yer buldu ve ilgi çekiyor. Hemen devam ediyorum. Didim'de faaliyet gösteren beş yıldızlı Maxeria Blue Didima Akbük'te açılışının dördüncü yılını e, kutladı. Bu haberde önemli, öne çıkan detay neydi? E, otel sahibi Hasan Aşkın yeni bir oteli daha ilçeye kazandıracağının, yeni bir yatırımın daha önünün açıldığının müjdesini verdi.
Evet.
Türkiye genelinde berber ve kuaförler güzellik salonları haftanın bir günü kapalı artık biliyorsun. Pazar günleri kapatıyorlar.
Vallahi her kanun çıkar da uygulamada e, ne kadar uygulanacak bakacağız.
İşte onu değerlemişler.
Düğünlere kim gelecek?
Ee, Esnaf Odası Başkanı, e, Zabıta Müdürü ile beraber denetleme yapılmış. Ee, yani bir sürü konuda denetleme e, gerekiyor ama güzellik salonları ve kuaförler açık mı kapalı mı diye denetlemek çok hoşlarına gitti demek ki. <laughs> Hemen devam ediyorum. Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal Didim Belediyesi'ne gelmiş. Burcu Hanım'a hoş geldin diyen kadar bu faşistin burada ne işi var diye kendisi eleştirildi. Bilmiyorum ne kadar onun <laughs> kulağına gitti. Polis ekiplerinin yaptığı operasyonda yirmi iki bin adet tütün ele geçirilmiş. Didim kaçakçılığın en yoğun olduğu, bu ticaretin en yoğun yapıldığı bölgelerden birisi.
Şimdi tütün konusu e, devletin tavşana kaç tazıya tut dediği bir konu. Türkiye tütün konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden biriyken üretimde Şimdi kalkıp böyle e, yasak savma babından işler yapması sadece Amerikan sigara firmalarını e, mutlu etme çabası. Hiçbir karşılığı yok. Bu insanlara şunu sormak lazım. Niçin kaçak tütün içme durumunda kaldılar? Niçin gidip <laughs> e, ücretini ödeyip paket sigara alamıyorlar? Bunu sormak lazım.
Çok arttı çünkü e, maalesef ekonomik krizle beraber herkes.
Yani böyle bir şey yapmak devlet açısından kendi ayıbı. Kendi ayıbını ortaya çıkartmış.
Didim'de ruhsatlı ve gerekli belgeleri olmadan günübirlik ev kiraladığı tespit edilen dokuz şahısa sekiz yüz elli bir bin beş yüz doksan sekiz lira idari para cezası uygulanmış.
Maliye Bakanı sevinmiş.
Geriye kalan doksan dokuz kişi devam ediyor o zaman, öyle diyelim. Çünkü dokuz kişiyi günah keçisi ilan etmeyi doğru bulmuyoruz.
Yani,
Bunu yapan çok kişi var, bunu biliyoruz. Ve maalesef e, bu da bir önceki haberimizdeki gibi göstermelik olduğunu düşündüğümüz haberlerden birisi.
aynen. Bunlar artistik hareketler bunlar.
Aynen öyle. Vatandaş su fiyatlarına gelen zamdan çok şikayetçi. Bak, konutlarda otuz sekiz liradan kırk altı liraya, iş yerlerinde kırk dört liradan elli dokuz liraya çıkan su e, fiyatları. Seçim öncesinde zam yapılmayacak. İşte e, vatandaşı böyle oy toplamak için güzel güzel cümleler kuranlar sonra güzel güzel faturalar gönderiyorlar. En çok e, sosyal medyada şikayet edilen konuların, durumların başında geliyor. Türkiye'deki en pahalı sulardan birini kullanıyoruz neredeyse.
Benim e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı için en çok sevdiği Özlem Çerçioğlu. Çünkü kendisine çok yakın buluyor. Söylemleriyle uygulamalar arasındaki farklılıklar bunları birbirine yakınlaştırıyor. Özlem Çerçioğlu da her zaman söylüyorum, söylediğini bir yere not alın, sonra da yaptığıyla karşılaştırın. Yapacak bir şey yok. Aydın halkının tercihi.
Evet.
Ee, Özlem Çerçioğlu yerin, yanında tuttuğu belli bir kesim basınla beraber tamamen e, hani hükümetin de kullandığı yandaş basınla diyelim bir algı yönetimi içerisinde Aydın'ı yönetmeye çalışıyor.
Biz ama bu kadar yüksek su faturası ödemek istemiyoruz. Elektriğin, e, elektrikten daha yüksek geliyor su faturası.